Mağrur Dardanos oğulları, düşmanlarınızın karşısına çıkarken bir elinizde kılıç, öbür elinizde adalet olsun. Dostlarınızın karşısına çıkarken bir elinizde sevgi, öbür elinizde adalet olsun. Sevdiğiniz kadının karşısına çıkarken bir elinizde aşk kokusu çiçeği, diğer elinizde ün olsun, şan olsun. Tebaanızın karşısına çıkarken bir elinizde kılıç, bir elinizde merhamet olsun. Ey benim sülbümden sağlam mağrur Dardanos oğulları! Benim öğütlerimi tutarsanız ölümden üç kat daha kudretli, ölümsüz zaferler hep sizlerin olacaktır. Hep Dardanos oğulları, hep Dardanos oğulları, hep Dardanos.